Arkadaşlar Chetoos Mega Boy Cips aldık. Çok büyükler, ağzımıza sığmıyorlar. Şimdi ben ağzıma iki tane sığdırmaya çalışacağım. Umay iki tane sığdıramıyor ağzına. Umay ağzı küçücük çünkü. Şimdi ben deneyeceğim. Bir tane buraya koyacağım. Bir tane de buraya koyacağım. Yanağım şişti. Bir tane de burada bu yanağım şişti. Hı hı. Küçük küçük şey çıkıyor. Ama konuşamıyorum. Çünkü ağzım çok dolu. Sen koy bakayım hepsini ağzına.
Bakayım ağzına.
Açamam.
Bak.
<laughs> Açamam.
Ah, ah.
Aa. <laughs> Bak. Dilim çizmiş gibi.
Ağzına hı. Ağzına hı.
Aa, ya, görünmüyor. Konuşamıyorum. Bir tane daha koyacağım. Hmm. Bu da burada. Gördün mü? Hı. Bir de sen dene bakayım, hepsini koymaya çalış.
Dur bir dakika.
Hayır mı? <laughs> Yapabildin mi? Bir tanesini koy bakayım. Hepsini doldur. Hı, hepsini bile koyamıyorsun sen. Ben deneyeceğim. Bakayım kaldı mı? Bir tane daha deniyorum arkadaşlar. Ama hem eğlenceli hem de tadı çok güzelmiş.
Ben yayadım.
Tadı güzel. Peynirli çünkü.
Hı hı,
Peynirli cipsi çok severim. <laughs>
Ben de. Anneciğim turuncu oldu.
Evet, evet, turuncu oldu. Ee, ağzımız da turuncu oldu.
Ah.
Ee, <laughs> çok güzel.
Ah.
Aa, kapatıyorum. Aa, biz yemeğe devam ediyoruz.
Ah.
Çok eğlenceli ama.
Hı hı.
Siz de alın. <laughs>
Bay bay, ben size paylaşayım sizin olmazsa.
Paylaşırsın tabii. Aferin.
Babamız da var.
Hmm, Coco Pops da almıştık. Onu söylüyorum ben. <laughs> Hadi görüşürüz.
Bay bay. Bak.